Esselamu Aleyküm. Musallat sebeplerini anlatmaya devam ediyoruz. Başkasının bizim için bakım yaptırmasından da musallat olur mu? Sorusuna gelince evet. Kimin bakım yaptırdığının bir önemi yoktur. Kişi için, herhangi bir kişi için bakım yaptırılması için bir cinciye gidildiğinde ister kişinin kendisi gitsin, ister bir yakını gitsin. Bu cinci kendisine hizmet etmiş olduğu cinlerden haber almak için onu size gönderir. Bunun için sizin bir resminizi, ana baba isminizi veya sizin bir elbisenizi isterler ve böylece bu cin gelip size dokunur ve sizi mesheder. Veya sizin bedeninizde varsa musallatta konuşur veya sizin karnınızla konuşarak sizin bedeninizden ve sizden haber alır. Sizin hakkınızda haber alır. İşte bu da size o cinlerin menfezinizi yıkarak musallat olmasına sebep olur. Ve böylece bu da sizin bedeninizi ele geçirmiş olur. Aksi takdirde cinin insana yardım etmesinin bir manası yoktur.